Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomda sizlere üçgen şal yapımını anlatacağım. Bu ekranda görmüş olduğunuz şalın modelini anlatacağım. Bir de şöyle bir durum var. Sizlerden yorumlar alıyorum. Lif ipinden şal olur mu? Lif ipinden yelek olur mu diye. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz şalı ben lif ipinden yaptım. Yapalı da bayağı bir uzun süre oldu. Gördüğünüz üzere çok da güzel oldu. Şöyle göstermek istiyorum. İki katlı lif iplerinden. Ama nasıl yaptım? Şöyle sizlere bir anlatayım. Bu da elimde görmüş olduğum lif ipi arkadaşlar. İki katlı elimde olan. Evet, bildiğiniz üzere biraz tabii ki bunlar daha ekonomik oluyor. Lif ipleri daha ucuza geliyor. Şöyle göstermek istiyorum. İçinize sinmez kalın gibi gelirse elinize şöyle arkadaşlar biraz ipimizi gerdirerek inceltebiliriz. Şöyle ördükçe çekerek inceltebiliriz. Tabii ki inceltmeden de yapabilirsiniz. Şöyle görünümü bu arkadaşlar. Sadece sizlere cevap olsun diye bu şekilde gösteriyorum. Dilerseniz buyurun modelimizin yapımına geçelim. Şöyle üçgen şalımız bu kısımdan başlanıyor. Kenarlarına siz istediğiniz şekilde tığlamada geçebilirsiniz. Bu şekilde püskül de yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış bir şey. Şalımız bu kısımdan başlanıyor. Artırarak gidiliyor arkadaşlar. Bir çiçek, iki çiçek, 3 papatya, artık papatyalı şal diyelim. Bu şekilde devam edip gidiyor. Evet, buyurun. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim dilerseniz. Şöyle bunu da önümüze alalım hanımlar. Çekmeyeyim. Buradan bakarak yapalım. Sizler de buradan bakarak yapın. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma da ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Tığım her zamanki kullanmış olduğum tığım. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. 7 numara arkadaşlar. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Burada başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle netleştirelim. Bu burada olduğu için netleşmiyor sanırım. Evet. 7 tane zincirimi çektim. Hemen şu kısımdan birleştirdim arkadaşlar. Sık iğne ile böyle bir daire oluşturdum. Burada 1, 2, 3, şöyle 4 tane zincir çektim. Geriye döndüm. Burada hemen bu yuvanın içine tekrardan batım yaptım. 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine trabzan. Tığımın başına ipimi aldım. 3'te çektim zincirimi, yine trabzanımı pardon, yine bir tane trabzan. 2 tane zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine batım yaptım. Tekrar yine trabzan yaptık. Şöyle göstermek istiyorum. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine trabzan yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3 tane kutucuk oluşturduk. Burada 1, 2, 3, 4 zincirimizi çekiyoruz. Örneğinizin kenar kısımlarının gidişine göre bu kenar zincirlerinizi ayarlayın arkadaşlar. Ne bu kadar çok fazla açılma yapsın, ne düz bir şekilde ilerlesin. Çünkü bu üçgen bir model. Evet, tekrar aynı yuvanın içine trabzan yaptık. 2 tane zincir, bu kenarları su taşı olarak ilerliyor. Tekrar aynı yuvanın içine batım yaptım. Şimdi burada bir tane örümcek yapıyorum. Şöyle ipimi gerdiriyorum hanımlar. Buradan aldım. Örümceklerimizin her birinin dengeli olsun, birbirine uyumlu olsun. Tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu ortadaki zincirimin içine girdim. Kısa bir trabzan yaptım. İkili trabzan. 3'te çekmedim arkadaşlar. Zincir çekmeden yine tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yaptım. Şimdi buraya ne yapıyoruz? Küçük çiçeklerimizi yapıyoruz. Küçük çiçeğimizi. Küçük çiçeğimizi nasıl yapıyoruz? Şöyle göstermek istiyorum. Hemen şöyle ilmeğimi tığımın bu kısmına doğru aldım. Buradan İplerimi bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 veya 16 tığımızın başına ipimizi doladık. Hemen buradan ipimizi içinden çıkardık. Şöyle sıkıştırdım. Kapattım. Hemen şöyle elimle itiyorum. Bu kısma sık iğne ile sabitledim. Birinci tomurcuğumuz. Hemen şu görmüş olduğunuz trabzanın bu kısmına. Şimdi buraya bir tane daha yapıyoruz. Şöyle aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yine aynı şekilde topladım. Yine buradaki trabzanımın içine girdim. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar aynı şekilde. Hemen şöyle ilmeğimi biraz tığımın bu kısmına doğru ile itiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen içinden çıkardım ilmeğimi. Kapattım. Şimdi burada bu kısma iki tane yaptık. Hemen diğer kanada geçiyorum arkadaşlar. Şöyle. Buraya sık iğne ile girdim. 2 tane, 5 tane bu şekilde tomurcuğumuz olacak. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Tekrar kapattım. Aynı kanada bunu da yine sık iğne ile. Evet, şimdi 4 kanadımız oldu. Bunu da bu kanada sık iğne ile yaptık. Yine tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hemen ipimi aldım. İçinden sarmış olduğum iplerin çıkardım. Şöyle kapattım. Burada şimdi bir tane bu kısımda örümceğimiz var. Örümceğimiz bu tarafa kalacak. Hemen bu trabzanımızın üst kısmına Bunu da bu kısma sık iğne ile sabitledim ve çiçeğimiz ortaya çıktı. Burada şimdi ipimi şöyle biraz gerdiriyorum. Videomun başında da belirttiğim gibi. Şimdi arkadaşlar buradan diğer kanada şöyle bir diğer ilk baştaki yapmış olduğumuza şöyle sabitliyoruz arkadaşlar bunu. Bir tane zincir çekebilirsiniz sabitlerken. Şimdi burada yine örümcek yapıyoruz. Bir tane. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen kenardaki su taşıma giriyorum. Buraya 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Dediğim üzere bu kısmını arkadaşlar örnekleriniz önden ilerlerse burayı 3'te çekin. Ama örneklerinizle bir giderse ikişer çekin. Burası sizin tamamen elinizin ayarına kalmış. 1 2 tane zincirimi çektim. Şimdi ben 3'te çekiyorum. Tekrar. Şimdi bir tanesini yaptık. 1 2 3 4. Tığımın başına ipimi aldım. Örneğimi geri çevirdim. Buradaki su taşımı yapıyorum. Tekrar aynı şekilde aynı yuvamın içine batıyorum. Arada iki tane zincirimi çekiyorum. Yine iki tane 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Aynı yuvanın içine girdim. Modelimin ters tarafına geldim. Örümceğimi yapıyorum. Hemen bir diğer ucuna biraz daha gerdirdim ipimi, bir örümceğimi daha yaptım. Buradan geldik. Burada en başta yapmış olduğumuz tomurcuğun bir arka kısmından şöyle giriyorum. Tekrar buraya sık iğnemi de batıyorum. Tekrar buraya iki tane daha peş peşe örümcek yapıyoruz. Bir tanesini yaptım. Tekrar ikinciyi yaptım. Evet, peş peşe iki tane örümceğimi yaptım. Tığımın başına ipimi aldım. Kenardaki su taşını yapıyorum arkadaşlar. Yine buralarını 3'te çekiyorum. İki tane zincirim aynı yuvanın içine trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 veya 4 zincirimizi çekiyoruz. Burayı da yine elinizin ayarına göre, örgünüzün gidişine göre bu kısımlarını ayarlayın hanımlar. 2 tane zincirim aynı yuvanın içine batım.
Tekrar trabzanımı yaptım. Şimdi buradaki iki tane çiçeğimizi aynı şekilde bu yapmış olduğum örümceklerin ortasından koyacağız arkadaşlar. Yine burada bir tane örümcek yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen iki tane örümceğin arasından giriyorum. Buraya trabzan yapıyorum. Buradaki trabzanınızı oldukça sıkı yapın arkadaşlar ki ortası çok açılmasın çiçeğimizin. Evet. Tekrar buraya çiçek yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tekrardan kapattım. Aynı bir alt sıradaki yapmış olduğumuz çiçek gibi bir tomurcuk yapıyoruz bu kanada. Tekrar bir tomurcuk daha yapıp iki tane tomurcuk bu kanada, iki tomurcuk bu kanada dönüyoruz. Bir tane de en üst kısma yapıyoruz. Şimdi ben bunu yapıp videomu durdurup geleceğim arkadaşlar. Evet, burada son fıstığımı yaptım. Aynen bir alt sıradaki gibi çiçeğimi yaptım hanımlar. Şimdi buradan bu örümceğim bu kısmında kalıyor. Şöyle hemen trabzanımın üst kısmından bu boşluğa sık iğne ile sabitliyoruz. Buraya bir zincir çekebilirsiniz. Hemen diğer kısmı çeviriyorum. Kaydırma ile sabitledim. Burada yine örümceğimizi yapıyoruz. Hemen yine bu yapmış olduğumuz örümceğin tepesinden sık iğne ile girdim. Tekrar buraya örümcek yapıyorum. Bir tane daha. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradaki çiçeğimi de yapıyorum hanımlar. Trabzanımı yaptım. Aynı yuvanın içine trabzanımı yaptım. Aynı bir alt sırada göstermiş olduğum gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
İlk yaptığınızda biraz zorlanabilirsiniz bu tomurcukları yaparken ama eliniz alışıyor. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bunu yaparken tek dikkat etmeniz gereken bu ilmeklerimizi tığımızın başına almadan önce ipimizin şöyle tığın bu kısmına doğru itiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bunu elimi şuradan tutuyorum. Şöyle itekliyorum. Ve içinden, evet, arada böyle biraz zorlanabilirsiniz. Şöyle kapattım. Burada iki tanesini yaptık. Diğer kısma atlıyoruz. Diğer tekrar 1, hemen yine buraya battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi bunu da tepesine batıyoruz. Trabzanımızın burada bir tane daha örümceğimizi yapıyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum. Kenardaki su taşımı yapıyorum. Evet, bu modelimizin yine ters yüzüne geldik. Buradaki su taşımı yapıyorum. Hızlı geçiyorum hanımlar burayı. Burada şimdi tekrar artırma oluyor. Şöyle. Şimdi buradan bu kenarlardan artırılıyor. Şöyle birer çiçek, yani 1, 2, 3 o şekilde şöyle yine göstermek istiyorum.
1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5, yani bu şekilde birer papatya artırarak devam ediyoruz. Burada şimdi şöyle örümceğimi yapıyorum. Tekrar bir tane daha arka arkaya iki tane örümcek yapıyorum. Hemen bu papatyanın olduğu kısımdan şöyle giriyorum. Tekrar örümceğimi yapıyorum iki tane. Yine diğer çiçeğime giriyorum. Tekrar iki tane daha örümceğimi yapıyorum peş peşe. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buradan trabzanlarımı yapıyorum. Artık arkadaşlar artırarak modelimizin zaten tekrarı bu. Sadece artırmalarımızı yaptıktan sonra örneğe bir başladınız mı kendini zaten kendini göstererek ilerliyor. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Şimdi şu kısımlarına yine çiçeklerimizi koyacağız. 3 tane çiçek yapacağız. Ben videomu durdurup 3 tane çiçek yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burada ben 3 tane papatyamı daha yaptım. Şöyle. Evet, bu şekilde ilerleyen bir örnek. Şu kısmını şöyle bitiş yerini göstermek istiyorum. Bu en son kısmını ben 36 örnekle bitirmişim arkadaşlar. 36 örnek artırmışım. Yani en son bu kısmı 36 örnekle bitmiş. Evet, lif ipinden şal olur mu, yelek olur mu? Tabii ki bu örnek için geçerli değil. Yelek de yapabilirsiniz, şal da yapabilirsiniz hanımlar. Evet, biraz başınızı ağrıttım. Bugünlük bizden bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha güzel fikirlerde, daha güzel örneklerde, daha güzel modellerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.